Öğleden sonra da okulda kalacaksa çocuklar, siz o çocukları yedirmekle, o çocukların güvenliğini sağlamakla yükümlüsünüz. Okul sınırları içerisinde bulunan her çocuk artık devletin çocuğudur. Sizin kontrolünüz altındadır. Yemesi, içmesi, hastalığı, sağlığı ya da ne bileyim düşmesi, işte uykusuzluğu, şuyu, buyu, dersleri akademik ileride olması veya geride olması. Bunlar sizin sorumluluğunuz. Bunlar öğretmenin de sorumluluğudur. Bunlar müdürün de, müdür muavinin de, okul idaresinin de sorumluluğudur. Okul aile birliğinin de sorumluluğudur. Başta da Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğudur. Sadece bakanın da değil, bakanlığın olduğu gibi. Yani siz birbirimize dalga geçer pozisyondayız. Arada da pimpon topu gibi çocuklar, geleceğimiz oynatılmaya çalışılıyor. Bir çocuk eğer öğlen okuluna kalmışsa ve öğlen okulunda aç, yani öğlen okulundaki derslere saat 2'de ya da aktivitelerine aç başlayacaksa o okulu kapatın. Bir tane çocuk bile. Hiçbir öğretmenin mecburiyeti değildir bir başka çocuğa yemek yedirsin. Yani parasını versin ve gidip yemek alsın. Hiçbir öğretmenin mecburiyeti değil. Kaç tane öğretmen var biliyor musunuz böyle? Her ne kadar uğraşsanız da itibarsızlaştırmayı öğretmenleri, bir diğer taraftan da böyle bir durum söz konusu.